Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle yeni bir seri çekeceğim arkadaşlar. Factions yani yeni serimiz. İnşallah Factions'ta gelişiriz arkadaşlar. Bu benim e, arkadaşlarımla birlikte oynadığım e, bir oyundu. Daha sonra ben de bunun serisini çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, iyi mi ettim kötü mü ettim bilmiyorum. Bizim şöyle küçük bir tane ev- evimiz var arkadaşlar. Ee, bakalım şimdi evimizde ne alabiliriz? Ee, bunu alalım. Hmm, ee, marketten de az bir şeyler alalım arkadaşlar. Dekorasyon. Hmm, halıyı nasıl yapacağız acaba? Şu yeşil halıyı, onu merak ediyorum arkadaşlar. Ee, geriden eşya al. Ee, kızıltaşı olmaz. Hayır, çok yiyecekler yapılma diğer eşyalar. Ee, evet tamam, boyayı bulduk şimdi. Bundan alsak bunu ve bunu yan yana koysak olmuyor. Böyle yapsak da olmuyor. Ha, bir şeyden deneyeceğim arkadaşlar ama onun için de crafting table lazım. Ee, böyle de olmuyor. O zaman şunu şöyle alayım. Tamam, bir tane koyayım. Ama bu da olmadı. Ee, yeşil acaba nasıl yapılıyor onu merak ediyorum şu an arkadaşlar. Hmm, şunları ihtimale karşı koyalım. Ee, başka ne yapabiliriz? İşte arkadaşlar buradan da slash warp yazarak da gitmek istediğiniz yerlere, mesela arenaya gidelim. Ee, hadi. Mesela bir ölüp gelelim yani açıkçası. Oba! Açıkçası arkadaşlar çok güçlü set arkadaşlar var yani buralarda. Time Blue'ya bir tane çaktık. Ee, geri kaçtık. Ee, adam var. Adam var, adam var. İyi alır mıyız? Ee, oba. Oba. Hop. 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 Oy, sakin ol dostum. Hop. Abi şuradaki adamı gider alırız. En azından bir tane öldürmem olsun lan. Aa, kestik la. Hayır. İşte arkadaşlar böyle öldürebiliyorsunuz. Şimdi ön e, adı şeyiniz varsa eğer, yani öyle yapmayabilirsiniz. Slash ya, e, enter ya da T P H yazarak da e, şeyinize gidebilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da söyleyeyim. Slash chest yazarak da chestinize ve kendi ender chestinize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da buradan duyurusunu yapayım. E, başka hmm, bizim hiç e, Market yazabilir miyiz? Warp market yazalım arkadaşlar. Bir kere daha kavuşacağım. Hop, savaş malzemeleri alayım. Hop şöyle. Bundan da bir tane, bundan da bir tane ve bundan da bayağı alalım. Ee, bunları çıkartalım şimdilik. Hop bir al, tamam. Bunları da şuraya koyarsak güzel olur arkadaşlar. Ee, yemek de alalım. Her ihtimale karşı yani. Hop yiyecekler buradan e, bayağı bir alalım arkadaşlar. Tamam, bu kadar bize yeter şimdi. E, warp yazarak sadece arkadaşlar e, arenaya tıklayarak, yani diamond kılıcı tıklayarak arenaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan haberini vermiş olayım. E, şimdi o beni öldürdüğü adam nerede acaba, onu merak ediyorum şu an. Hop arkamızdan da e, V I P geliyor arkadaşlar. V I P hack mi? E, şu an ben onu merak ediyorum. Evet, büyük ihtimal V I P hacker hoca. Hoca hacker V I P hoca. Son saniyede yani şey yedik. Hop hop hop. Kaç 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 reis. Kaç reis. Oğlum ölmek istemiyorum lan. Ölmek istemiyorum lan. Hop kaç. Şöyle de yine hacker yazalım arkadaşlar. Çünkü adam bayağı bir hacker gibi bir şey yani. Hop. Adam var ya, şu an vurduğumuz hiçbir şey işlemiyor büyük ihtimal. Ee, kaçabilir miyiz? Kaçamaz mıyız? Büyük ihtimal kaçamayacağız, öleceğiz arkadaşlar. Yani boşu boşuna paramız da gidecek yani. Hop aldığımız bütün paralar gitti. Ee, hacker yazalım yine arkadaşlar. Çünkü adam hacker'dı yani. Ee, senin devamı için arkadaşlar like'a basabilir, like butonuna basabilirsiniz. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Normal Survival serisini bitirelim bence. Bitirmeyebiliriz yani, o sorun olmaz. Ee, buna devam edelim arkadaşlar. Factions'da sonuçta ee, bir nevi survival yani. Ee, diyeyim az daha şöyle evimizi güzelleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi boş verin, mesela böyle klanlar da girebiliyoruz arkadaşlar. Ee, Pro Gamers klana nasıl alınırım? Böyle yazalım arkadaşlar mesela. Ee, bana bir şeyler yazacaklar mı? Sadece baltayla adamın yanına mı gitsek? Aynen. Ee, tamam. Arenaya gidelim arkadaşlar. Yani size sadece kapışmaları gösteriyorum şu an. Hop ee, arkadaşlar. Arenaya, ay yanlışlıkla yaptım. Oba hemen bozalım şunu. Heh, tamam, ışınlanma iptal edildi. Hop arenaya gidelim. Hadi bakayım. Evimiz de güzel oldu aslında. Arkadaşlarla falan yaptık. Ee, X'ten atar mısınız video? Please.
Abi aslında ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim. Hop, hiçbir şeysiz yani adamlara dalmak çok süper olacak ama hani bilmiyorum. Oba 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 oba. Kaç abi, bu da şey kılıçlıdan kaç. Abi kaç. Hayvan gibi de hacker yani arkadaş. Tebrik ederim hack kullandığın için. Ee, niye tebrik ediyorum? Oha. Oha. Ee, slash warp arena'ya gidelim arkadaşlar. üç iki bir sıfır. Tekrar warp yazıp ee, market var mı? Ee, normal market. Eşya al. Ee, bunları, bunu, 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 bunu. Tamam. Şimdi bize üç tane yeter. Ee, warp yazalım. Ve tekrardan e, kafalık alacağım arkadaşlar. Çünkü kafalığım eksik. Yani gördüğünüz gibi az param kalmış olsa da yine bence bir şey fark etmez diye düşünüyorum. Hop. Hop. Dur, adamın yanına gidelim hızlı bir şekilde. Evet, adam hacker mı? Değil mi? Selim Pivo. Pivo. Selim Pivo. Selim. Hop, adam arkadan geldi. Ee, adama dalalım. Hop. Ki. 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 N. Lan. Hadi be, Katniss yapamadık arkadaşlar. Ya niye güç iksiri içiyorum ki, içmeyeceğim. Hop, ama şuradaki adam için güç iksiri içebilirim. Adamın da hiçbir şeyi yok. Ve direkt adama uys. O Katniss bizden mi geliyordu yoksa? O Katniss bizden mi geliyordu? Oo, adam hacker gibi bir şey ya, yemin ederim. Hop, şöyle de e, şeyimizi içelim. Hop. Ha, sen çok biliyorsun lan. Bana dalarken iyiydi ya lan yavşak. Oba. Oba, bu eline dalıyor, bu da hacker. Bu da hacker. Hacker kesme show, hacker kesme show ve kesildi. Sen gel bir Sally Pivo, Sally Pivo öldüm. Şimdilik ya arkadaşlar deniz kargosu korumam. Ee, evimize gidelim arkadaşlar. Warp yazmamıza gerek yoktu. Keşke yazmasaydık. Ee, hop adama da adamla böyle kavuşalım. Mix Gaming. Mix Gaming dur, Mix Gaming. Max Gaming. Oh, oh shit. İç iksirini iç. Kaç. Yani şimdi kaç. Hop. Arkadaşlar çok yani keyifli oluyor. Ya sen niye takılıp duruyorsun? Agi.
Hop. Oba. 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 Abi vuramıyorum adama. Vurulmaz bir şey. Oo, adam Katniss aldık. Katniss aldık. Adamı vurulmuyor büyük ihtimal. Ama öldü maalesef. Dostum öldün. Ee, acıyorum sana. Oo, bu adam hacker büyük ihtimal arkadaşlar. Hani bilmiyorum, adamın günahını da almak istemem. Ee, az kapışıyoruz arkadaşlar şimdilik. Obo obo obo. Ne yapıyorsun dostum? Dostum çok fena hackersın. Adamın elindeki kılıcı görmek istiyorum. O keskinlik ve savurma var. Evet. Ee, eklem bacaklarının kıymeti. Hop, Salih gibi. Salih'i de hayvan gibi vuruyor lan bu herhalde kılıç. Hop arkadaşlar, şu e, şeyleri atmak istiyorum. Selim P V P. Selim P V P. Evet, direkt öldü adam. O burada aslında var ya, çok güzel eyalet falan koyarız da. Ee, şunları şöyle atalım. Tamam, şimdilik o. Lan yemin ederim bak şu çocuk beni çok korkutuyor ha. O bir vurdum ölüyor lan. Bir vurdum ölüyor. Oo. Oo, hadi be. Oh bitch. Get up the way. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi çok fazla güzel yani Factions. Eğer serinin devamını gelmesini istiyorsanız e, beğenebilirsiniz. on dakikaya geçti, az daha oynayalım bence. İnşallah ölmeyiz yani. Hayvan gibi de adamlarda kılıç var yani. Söylemek gerekirse hop. Hadi be. Gel lan şimdi. Tamam dur. Arkadaşlar bu video cumartesi günü gelecektir büyük ihtimal. Yani şu an bilmiyorum. Hop. Abi niye vuramıyorum? Tamam gel. Şimdi gel. Oba. Oğlum ben seni öldürmeden bırakmayacağım, biliyorsun değil mi? Hop. Oo, bu adam kimmiş lan? Agi sen kimsin? Agi sen kimsin açıkçası? Agi sen kimsin? Canımı bile azaltamıyorsun. Agi sen kimsin? Agi Agi Agi. Agi Agi am da dononum diononum. Hop. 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 Oba, kaç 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 kaç. Ee, kaç. Hop. Oba, adam Katniss'la alacak arkadaşlar bizi. Kaçalım azıcık. Ee, on bir dakika geçti videom. Ee, e, e, P savaştayken olmaz diyor. Oba. Oğlum şu Time Blue var ya, çok fena lan. Ombali e, Warp.
Hayır, avcılık. üç, iki, bir. Abi! Elimdeki kılıcı seveyim. İşte arkadaşlar güzel bir tane şey. Senin devamını istiyorsanız atlamayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.